Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu 58 inç LED bir televizyonla ilgili kutu açılışından önce sizlere bazı ayrıntılı bilgiler vermeye çalışacağım. Detaylara geçmeden önce her zamanki gibi siz değerli dostlarımdan kanala abone olmamış olanlar varsa aramızda videonun sağ alt köşesinde abonelik butonumuz mevcut. Abonelik butonu tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Abone olup bildirim butonunuzu açarsanız daha sonra paylaşılacak videolardan erken haberdar olabileceksiniz arkadaşlar. Ayrıca açıklamalar kısmında sizleri bekleyen Instagram, Facebook, Twitter adreslerimiz mevcut. Onlara katılıp takip edebilir, iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Evet dostlar, ayrıntılara geçmeden önce öncelikle şunu sizlere belirteyim. Televizyonu dürüst olmak gerekirse üstündeki hasarlara rağmen iade etmek istemedim. Etmememin sebebi de şuydu. Yaklaşık 11 taksit artı 348 TL, yani 3348 TL'ye almış olmam ve UPS Kargo'nun tabii ki kargolara nasıl davrandığını söylememe gerek var mı bilmiyorum. Siz kullanıcılar bu konuda, daha doğrusu UPS Kargo'dan ürün alan ve yahut da ürün gönderenler mutlaka bu konuda benden daha fazla bilgi sahibi olduklarından eminim. Kargo kapıma geldi arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz burada bir yırtık mevcut. Yırtığın ne derece zarar verip vermediğini bilmiyorum. Tabii ki servisi bekleyeceğim. Servisin kutuyu açmasını bekleyeceğim. Bunun da sebebi arkadaşlar, sizler bu tarz televizyonlar alıyorsanız ücretli veya ücretsiz fark etmeksizin kesinlikle servis gözetiminde, servis tarafından açılmasına özen gösterin. Aksi takdirde bu ürün bozuk olursa paranız çöpe gider. Sizler açmaya çalışırsanız, sizler kurulumunu yapmaya çalışırsanız. Çünkü elektronik bir ürün ve bu ürünün en hassas noktası ekranıdır. Ekranda en ufak bir hasar bu ürünün çöpe gitmesine neden olur ve bu para komple cebinizden çıkar. Ama sizler servis aracılığıyla bu ürünü kurulumunu yaparsanız, normalde kurulumu aslında çok basit bir şey. Kutusundan çıkarıp fişi elektriğe takıp anteninizi bağlayacaksınız ve televizyonun kurulumu budur. Ama bunun için yaklaşık 100, 150, 75 TL, tabii ki bölgeye göre değişiyor. Bir servis ücreti vermek zorundasınız. Bunun da sebebi Atmaca Elektronik'in servislerle yaptığı anlaşmalar doğrultusunda, yani kendisine has bir servis olmamasından dolayı ve farklı servislerle çalışmasından dolayı maalesef sizlere 100-120 küsurat, 150 küsurat bölgeye göre değişen bir servis ücreti yansıyor. Ve sizler bu ürünü aldınız, iade, yani normal standart bir fiyattan aldıysanız arkadaşlar elbette ki iade etmeniz mantıklı. Benim gibi bu riske girmenize gerek yok. Risk dediğim nedir? İade ile uğraşmak. Yani servis raporunda bu ürün arızalı çıkarsa tabii ki servis kurulumu esnasında paramı almak için birazcık başım ağrıyacak. Dürüst olmak gerekirse sizlere böyle bir tavsiyede bulunmuyorum. Ürünün ambalajında iki adet noktada şu şekil gösterebilir miyim bilmiyorum.
Görünür mü acaba? 2 adet noktada arkadaşlar, evet. Diğeri de şuradaki etiket üzerinde. Şuradan gösterecek olursam şuradaki etiket üstünde delikler mevcut. Yani iki kutuda iki adet yerde yırtıklar söz konusu. Kapıma geldiği zaman UPS kargo kuryeleri tarafından getirildiği zaman tutanak istedim kendilerinden. Şu an ekranda görmüş olduğunuz tutanakta da herhangi bir imza falan göremiyorum. Böyle bir tutanak istedim kendilerinden. Bu tutanağın bu televizyonun kutusunda hasarlı olarak teslim ettiğinize dair kendileri reddetti. Ben de ürünü kabul etmedim. Kargo firmasına geri gitti ve daha sonrasında müşteri hizmetlerine de durumu ilettim. Ve daha sonrasında şubesiyle de görüştüm. Tutanak bir şekilde, yani hatta görüşme normal kendi takip numaralarını tıkladığınız zaman orada müşterinin hiçbir şekilde kabul etmediğini iddia ediyorlar. Oysa ki ben sadece basit bir işlem, bu ambalajında oluşan hasarların tutanakla bana verilmesini talep etmiştim kendilerinden. Kendilerinde tutanakın yanlarında olmadığını, şubeye gitmem gerektiğini, şube de uzakta olduğu için şubeden alabileceğimi dile getirdiler ve ben de kapıma getirilmesini talep ettim. Bununla ilgili 2-3 gün boyunca şubede bekledi, en sonunda getirdiler. Hatta bu ürün geri gönderilecekti. Şurada silmişler arkadaşlar, dikkat ederseniz dış ambalajında herhangi bir darbe, delik veya ezilme yok denilmiş. Oysa burada şu cümleleri yazdırdım onlara. Ama tabii ki tutanağın da UPS Kargo'nun, normal PTT Kargo'nun tutanakları çok resmi olur. UPS Kargo'nun da tutanak adı altında bana göndermiş olduğu tutanak budur. Bu arada burada PTT olayı yapıştırılmış buraya. Herhalde satıcı firma benim belgelerimi PTT poşetin içine koymuş. Bu önemli değil benim için. Bu da UPS Kargo'nun tutanağı sözde ama dediğim gibi kaşe maşe mevcut değil arkadaşlar. Şöyle kuru bir kağıt elinize veriyorlar. Gerçi bunun bir anlam ifade edecek mi etmeyecek mi bilmiyorum. Ama benim için, çünkü ben servisiyle görüştüm. Servis bana dedi ki ürünü hiçbir şekilde açmayın. Yani şurada görmüş olduğunuz resmi bandajına dokunmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açmayın. Ben kendim kuracağım. Herhangi bir sorun olursa tutanağı tutacağım. Paranızı geri alacaksınız. Yani peki hem 75 TL'yi servise verip hem de sonrasında bir sürprizle karşılaşıp arızalı çıkarsa iadeyle uğraşmak mantıklı mı? Almış olduğum fiyattan, yani günümüzün şartlarını göz önünde bulundurursak mantıklı. Eğer sorun çıkmazsa. Ama sorun çıkarsa tabii ki 75 TL'nin üstüne bir soğuk su bardağı içeceğiz. Size tavsiyem arkadaşlar, gerçekten ürün, özellikle elektronik ürün aldığınız zaman kargo kutusuna mutlaka detaylı inceleyin. Zaten firmalar da bu konuda ince size uyarı mesajları atıyorlar. Kutusunda hasar, sorun, sıkıntı varsa teslim almayın diyorlar.
Sizler de benim gibi bu tarz risklere girecekseniz en azından tutanak tutturun veyahut da hiçbir şekilde teslim almayın. Aslında ben taksit olayından dolayı geri istedim. Ama tabii ki tutanak karşılığında. Tutanak elimizde her ne kadar geçerli mi değil mi anlayan arkadaşlara şu UPS kargonun tutanağını göstereyim. Onlar da fikir ve yorumlarını yazabilirler. Tutanak karşılığında almanız ve tabii ki servis kontrolünde bu ürünün kurulumunu yapmanız çok önemli. Aksi takdirde yani şu an aslında beni takip edenler, beni tanıyanlar bilir. Ben bu ürünün kutusunu açabilirim. 2 dakikada fişini takıp anten uydu kablosunu takabilirim ve kurulumunu yapabilirim. Ama dediğim gibi bu kutunun içinden nasıl bir sürpriz karşıma çıkacağını bilmediğim için bunu resmi gözetmen kimdir? Tabii ki Atmaca Elektronik'in anlaşmış olduğu bölgeden bölgeye değişen servis, resmi servislerinin denetiminde bunun kurulup açılması lazım. Evet dostlar, ürünümüz Onvo. Zaten kutuda da görüyorsunuz. 58 inç LED ekran. OV 58 350 serisi arkadaşlar. TürkSat, yerli üretim, YouTube, Netflix. Ondan sonra arkadaşlar HDMI, Media Player, HDR denilmiş arkadaşlar. 1000 Hz hızında olduğu iddia ediliyor. Tabii ki bunu kurulumunu yaptıktan sonra sizinle ayrıntılı bir şekilde paylaşacağım. Ülkemizde şu an en ucuz, yani pahalı olmasına rağmen en ucuz televizyon diyebilirim arkadaşlar. Kablosuz görüntü aktarımı denilmiş. 4 çekirdekli işlemci, Wi-Fi, Android Smart 4K denilmiş. Onvo Smart Mehmet Atmaca Elektronik arkadaşlar. Artı arkadaşlar bu üründe Bluetooth özelliği yok. Bununla ilgili çok araştırdım. Şimdiden söyleyeyim, Bluetooth özelliği yok. Olmaması gerçekten yani böyle bir televizyonun içine Android'i koyuyorsun da Bluetooth özelliğini yerleştirmiyorsun. Büyük bir kayıp. Bluetooth özelliğine neden ihtiyaç duyuluyor arkadaşlar? Örnek olarak ses sistemi Bluetooth sistemiyle çalıştığı için, yani kablosuz bir şekilde ses sisteme bağlanabilme olasılığını düşünüyordum ben. Ama maalesef üründe Bluetooth özelliği olmadığı için ve artı üründe sesten şikayet eden çok kullanıcı var. Umarım ben de o şikayetçilerden birisi olmam. Çünkü sesinin çok kötü olduğunu iddia edenler var. Bu ürünü almamın sebebi arkadaşlar, bizim Yadigar Philips garantisi bittiği gibi çöpe gitti. Besleme kartı bozuldu. Besleme kartı kendisinden pahalı. Besleme kartı ikinci ele o kadar fiyat para vereceğime taksitle bunu almayı uygun gördüm.
Ürün umarım Philips'i arattırmaz bana. Tabii ki onu zamanla göreceğiz. Ama ürünü ilk defa alacak ve kullanacak bir tüketici olarak ilerleyen zamanlarda sizlerle ayrıntılı şekilde fikir, görüş, öneri, olumlu olumsuz paylaşımlarımı yapacağım. Sizler takip etmeye devam edin. Bu televizyon hakkında bayağı videolarım gelecektir sizlere. Özellikle arkadaşlar kargo konusuna dikkat edin. Kargocular ya özellikle kuryeler ürünü size bırakıp kaçma peşindeler. Sizler böyle bir hataya düşmeyin. Sizler tüketici olarak böyle bir hataya düştüğünüz zaman, yani bu kağıdın ne kadar değeri var yok bilmiyorum. Ama sizler bu tuzağa düştüğünüz zaman ürün elinizde kalabilir. Gerçi bu tür ürünleri açmadığınız sürece arkanızda bir servis olayı var. Tabi şu da var arkadaşlar. Ben servisle görüştüm. Kutusunda yırtılmalar var dedim. Sorun değil dedi. Ama bu kutu örnek olarak paramparça olmuş olsaydı o zaman servis de beni kurtarmaz. Bunu da bilmekte yarar var. Yani ufak tefek yırtıkların çok fazla önemsemedi. Ne ben ne servis. Ama dediğim gibi bu kutu paramparça bir şekilde akmış, parçalanmış, yırtılmış bir şekilde teslim alırsam servis bile der ki arkadaş sen niye bunu teslim aldın? Yani servis bile bunu sizi kurtarmaz, bilginiz olsun. O yüzden dolayı arkadaşlar aldığınız zaman maalesef 150 lira neyse artık bizden alacak servisimiz. Normalde ortalamada 100-120 liradan bahsediyorlar. Bu paraya kıymak zorundasınız bu markayı alıyorsanız. Çünkü bu markanın servis ağı yok. Yani var aslında da işlerine geliyor. Basit bir fişi takmak 120 milyona 120 TL'ye takmak demek ki işlerine geliyor. 120 liraya kıymak zorundasınız. Aksi takdirde arkadaşlar mağazadan almıyorsanız, mağazadan alırsanız kendiniz gelip takarsınız, sorun değil. Ama kargodan alıyorsanız arkadaşlar 120 TL'ye kıymak zorundasınız. İlk başta ben kıymayı düşünmüyordum. Dürüst olmak gerekirse şu yırtıkları gördükten sonra servisle görüşüp onayını aldıktan sonra 120 TL'ye ben de her vatandaş gibi kıymak zorunda kalacağım. Evet dostlar, sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum. Sizler de fikir ve görüşlerinizi mutlaka yazın. Detaylar gelecektir. Takipte kalın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek ve buluşmak dileğiyle sen kalın dostlar.